Kanal 54 ekranlarına hoş geldiniz. Gündemdeki gelişmelerle karşınızdayız. Vali Mustafa Büyük, Büyükşehir Belediye Başkanı Zeki Toçoğlu ve SESOB Başkanı Hasan Alişan, Uzun Çarşı ve Çark Caddesi esnafını ziyaret etti. Vali Mustafa Büyük ile birlikte Büyükşehir Belediye Başkanı Zeki Toçoğlu, Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Hasan Alişan da ziyarete katılarak esnafın sorunlarını iş yerlerinde dinledi. Ziyaret esnasında konuşma yapan Vali Büyük, esnafımızın burada en güzel şartlarda çalışması için elimizden geleni yapacağız. Esnafımızın sıkıntı ve beklentilerini karşılamamız gerekir dedi.
Abi hayırlı işler.
Olumlu katkısını biraz daha dikkat çekici hale getirmeye çalışıyoruz. Değerlendirmeler yapıyoruz. Evet. Temelde meselemiz bu.
Evet, SESOB güzel bir proje başlattı Sayın Valim.
Değil mi?
Bunun içinde siz de yer alıyorsunuz.
Evet, hep beraberce.
Bununla ilgili kısaca bir değerlendirme alsak.
Tabii yani dünyamız gelişiyor. Mutlaka yani ilişkiler birçok şekilde dünya ölçeğinde büyüyor ama yerellik de çok önemli. Esnaf ve sanatkarımızın verdiği hizmetlerdeki kalite, nitelik, başarı çok önemli. Bunların Sakarya'da, Adapazarı'nda çok başarılı bir geçmişi de var. Bunlara da dikkat çekip gelişmesini sağlamaya çalışıyoruz.
Esnafı elinden geldiği kadar ziyaret etmeye çalıştığını belirten SESOB Başkanı Hasan Alişan, Esnaf ve Sanatkarlar Odası olarak esnafımızın her zaman daha iyi şartlarda hizmet vermesini amaçlıyoruz. Bunun için Uzun Çarşı'da yeni yıldan itibaren bütün esnaflarımızın içinde yer alacağı bir alışveriş merkezi projemiz var dedi.
Rekabet halindeyiz zaten ama artık modern bir çarşıyı AVM'ye örnek alarak yapmak istiyoruz. Sosyal donatıları olan, insanların rahat edebileceği alan ama tarihi dokuyu muhafaza edebilecek bir alan. En uygun yerde Uzun Çarşı ve Ayakkabıcılar Çarşısı'dır.
Mevcut bir çatıdan farklı herhalde olacak değil mi Sayın Valim?
Tabii ki yani bu tür görüntüleri ortadan kaldırmak için
Esnaf Büyükşehir Belediyesi el ele mi yoksa
devlet bu işe el atacak, büyükşehir bu işin içerisinde olacak, esnaf da bunun sadece estetikliğine katkı sağlayacak.
bir dönüşüm şeklinde?
Vali Mustafa Büyük ve beraberindeki heyet esnaf ziyaretini tamamladıktan sonra Şerefiye Camii'nde cuma namazı kıldılar.
Sapanca Gölü'nde avcılar tarafından başı iskele demirlerine takılı, başı su içinde olan 17 yaşındaki erkek cesedi bulundu. Sapanca Gölü'nde bir ayağı iskele demirlerine takılı, başı su içinde olan 17 yaşındaki gencin cesedi bulundu. Olay belediye plajındaki demir iskelete meydana geldi. Balık avlamak için iskeleye gelen Abdurrahman Yıldız, bir ayağı iskeleye takılıp başı su içinde bulunan bir şahsı gördü. Yıldız durumu polise bildirdi. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen polis ekipleri genci sudan çıkardı. Bir polis gence suni teneffüs ve kalp masajı yaptı. Sağlık ekibinin yaptığı kontrolde gencin öldüğü belirlendi. Üzerinden kimlik çıkmayan gencin isminin yapılan araştırmada 17 yaşındaki Murat Beldibi olduğu tespit edildi. Beldibi'nin cesedi Cumhuriyet Savcısının yaptığı inceleme sonrası Sapanca Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Cesedi bulan Abdurrahman Yıldız gazetecilere yaptığı açıklamada balık tutmak için iskeleye geldiğini belirterek iskele demirlerinde ölen gencin ayaklarını gördüm. İskele üzerine çıktığımda sallanan iki tane el gördüm. Hemen polisi aradım dedi. Beldibi'nin cesedi ölüm sebebinin belirlenmesi için İstanbul Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Hendek ilçesine bağlı Kızılcı Orman Köyü'nde televizyonun patlaması sonucu bir evde yangın çıktı. Yangın sonucu ev kullanılamaz hale geldi. Hendek ilçesine bağlı Kızılcık Orman Köyü'nde Osman Özer'e ait olan evde televizyonun patlaması sonucu yangın çıktı. Edinilen bilgilere göre kızı ve torunuyla evde oturan Osman Özer, odadan gelen patlamanın ardından alevleri görünce kızı ve torununu alarak dışarıya çıktı. Komşuların itfaiye haber vermesi sonucu olay yerine çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Şans eseri olayda ölen ya da yaralanan olmadı. Soğutma çalışmaları sırasında eve giren Osman Özer'in kızı evin halini görünce gözyaşlarını tutamadı. Yangın sonrasında ev kullanılamaz hale gelirken olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Onun İzinde Hayatı Anlamak konulu konferansa katılan Münip Engin Noyan, Arifiyeler ile birlikte bir araya geldi. Sakarya Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı ve Arifiye Belediyesi tarafından düzenlenen Onun İzinde Hayatı Anlamak konulu konferans, Arifiye Belediyesi Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Münip Engin Noyan'ın konuşmacı olarak katıldığı programa Arifiye Belediye Başkanı İsmail Karakullukçu ile çok sayıda vatandaş katıldı. Arifiyelerle bir araya gelmekten duyduğu memnuniyeti ifade ederek konuşmasına başlayan Noyan, Allah'ın nuru çok açık ve nettir. Bir takım mistik, mitolojik masallara ve hikayelere gerek yok. Nur demek ışık demektir. İnsanlık aydınlanma sürecini 1400 sene önce tamamladı. Bir tane aydınlatma, yani nihai bir aydınlanma yaşadık ve bitti diyerek konuşmasını şöyle sürdürdü.
Koymadılar, bize zulmettiler. Neyse savaşlarda biz bunların haddini bildirdik, ölçüyü bildirdik. Şimdi onların yapabildiği her şeyi daha iyisini yapabildiğimizi onlara gösterme zamanı. Hiç aranızda Kisra'nın sarayını gören var mı? Ashab-ı Güzin'den biri elini kaldıracaktı. Selman-ı Farisi radıyallahu anh diyecekti. Ya Resulallah, ben gördüm. Nasıldı Kisra'nın sarayı? İki katlıydı diyecek. Muazzam bahçeler, camlar billur kesme, kapıları, tokmakları yakut.
Arifiye Belediye Başkanı İsmail Karakullukçu ise Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle düzenlenen kültür gecelerinin devam ettiğini, bu akşam da Engin Noyan'ı konuk ettiklerini belirterek Büyükşehir Belediyesi'ne verdiği desteklerden dolayı teşekkür etti.
Müdürlüğümüze, Arifiye halkına sırasıyla getirdiği bu tip programlardan dolayı kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Gayet güzel gidiyor.
Bu organizasyonlar devam edecek sanırım bundan sonra da.
Evet, inşallah yani bu yıl sonuna kadar devam edecek yani. Ben Büyükşehir Belediye Başkanımıza, halkımız adına, Arifiye'de yaşayan insanlar adına çok çok teşekkür ediyorum.
Güneşler Yeni Mahalle'de çıkan yangında ev tamamen kül olurken 7 kişilik aile ölmekten son anda kurtuldu. Adapazarı ilçesi Güneşler Yeni Mahalle'de bulunan evde çıkan yangında ev tamamen yanarken 7 kişilik aile yanarak ölmekten son anda kurtuldu. Edinilen bilgiye göre Güneşler Yeni Mahalle'de saat 20'de iki katlı bir evin bacasında yangın çıktı. Yangın bir anda iki katlı evin ikinci katını sararken yangına 4 itfaiye aracı müdahale etti. Yaklaşık bir saatlik çalışmanın ardından yangın söndürülerek soğutma çalışması yapıldı. Bir odasının dışında iki katlı evin ikinci katı küle döndü. İtfaiyenin çalışmasının ardından SEDAŞ ekipleri tedbir amaçlı olarak iki katlı binanın elektriklerini kesti. Serdar Dedeloğlu kiracı olarak kaldığı evde yangın çıktığı sırada 3 çocuğunun eşi, anne ve babasının olduğunu söyledi. Çocuklarının bacadan düşen ateşi fark etmesinin ardından hemen evi terk ettiklerini anlatan Serdar Dedeloğlu, gözyaşları içinde ailesinin canına bir şey gelmemesinin kendisini teselli ettiğini belirtti. Sapanca Emniyet Müdürlüğü ekipleri internet üzerinden dolandırıcılık yaptığı iddia edilen iki kişiyi gözaltına aldı. Sapanca ilçesinde internet üzerinden dolandırıcılık yaptığı iddia edilen iki kişi tutuklandı. Sapanca Emniyet Müdürlüğü ekipleri internet sitesinden ilan vererek sattıkları eşyaları parasını almalarına karşın ilgililere göndermediği iddia edilen SB ve İÖ'yü şikayet üzerine gözaltına aldı. Poliste benzer suçlardan çok sayıda kaydı olduğu belirlenen şüphelilerden iki zanlı emniyetteki işlemlerin ardından sevk edildikleri adliyede tutuklandı.
Kurak geçen yaz mevsimi boyunca çekilmelerin meydana geldiği Sapanca Gölü'nde son kar yağışıyla beraber çekilme durdu. Ancak su seviyesinde yükseliş olmadı. Türkiye'nin en önemli içilebilir ve milyonlarca kişinin su kaynağı olan Sapanca Gölü'ndeki su çekilmesi aylar sonra durdu. Kentte 2 gün boyunca etkisini sürdüren kar yağışı sayesinde kritik seviyeye gelen Sapanca Gölü'nde su çekilmesi durdu ancak su seviyesi yükselmedi. Sakarya Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürü Rüstem Keleş yaptığı açıklamada yağışların ancak tüketimi karşılamaya yettiğini söyledi. Kar yağışıyla göldeki çekilmenin kısmen durduğunu belirten Keleş, kar yağışından memnunuz ancak yükseliş olmadı. Kar yağışıyla beraber göldeki çekilme kısmen durdu. Buna rağmen su seviyesinde henüz bir artış olmadı. İnşallah kar ve yağmur yağışı devam eder. Şu anda göldeki su seviyesi 30.60 kot civarında. Suyun kalitesi açısından çok önemli bir dönemdeyiz. Bu dönemdeki yağışlar gölün su seviyesini etki ediyor dedi. Sürekli artan tüketim baskısı nedeniyle gölde önemli çekilmelerin yaşandığına işaret eden Keleş, göldeki kontrolsüz kullanım baskıyı arttırıyor. Bu gölden faydalanacak olan insan sayısı da endüstriyel kullanımda artıyor. Bu son derece yanlış bir durum diye konuştu. Keleş, küresel iklim değişikliklerine bağlı olarak kış mevsiminde yağışların azalmasının Sapanca Gölü'nü olumsuz etkilediğini kaydetti. Bu son yağışlar Sapanca Gölü'nün dramatik çekilmesini durdurdu ama bir yükseliş olmadı diyen Keleş, çünkü tüketim devam ediyor. Bu tüketimin devam etmesi tüm su kaynaklarında olduğu gibi Sapanca Gölü'nde de sıkıntı oluşturuyor ifadelerini kullandı. Keleş önümüzdeki 3 yıl boyunca kuraklık beklentisinin bulunduğunu vurgulayarak şöyle devam etti. Son 10 günde gelen yağışlar tüketimi karşılamaya yetti. Bu göl için yeterli değil. Göldeki su seviyesinin 32.18'e çıkması gerekiyor. Özellikle bu dönemde bu şekilde göl kendini yenileyebilir. Bu şekilde suyun kalitesini düşüren havuzlama olayının gerçekleşmesi engellenir. Ümidimiz yağışların artarak devam etmesidir. Geçtiğimiz yıllarda Orman ve Su İşleri Bakanlığı'nın bölgemizle ilgili kuraklık beklentisi vardı. Özellikle önümüzdeki 3 yıl için bir kuraklık beklentisi var. Bu da bizi oldukça endişelendiriyor. Bu yıllık kuraklık periyodu yaşanırsa tüm su kaynaklarında olduğu gibi Sapanca Gölü'nde de dramatik sonuçlarla karşı karşıya kalabiliriz dedi. Yenilenebilir enerji hakkında üniversite öğrencilerine seminer vermek üzere ilimize gelen Marmara Üniversitesi Enerji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Tanay Sıtkı Uyar, yenilenebilir enerjinin Türkiye ekonomisine katkı sağlayacağını söyledi. Marmara Üniversitesi Enerji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Tanay Sıtkı Uyar, Kanal 54 Televizyonu ziyaret etti. Sakarya Üniversitesi'nde düzenlenecek olan yenilenebilir enerji konusunda bir seminer vermek üzere ilimize geldiğini belirten Profesör Doktor Uyar, burada öğrencilere yönelik yenilenebilir enerji anlatacağını vurguladı.
Haber Müdürümüz Erkan Salih Baş'a yenilenebilir enerji hakkında bilgi veren Profesör Doktor Tanay Sıtkı Uyar, yenilenebilir enerji Türkiye'de uygulanabileceğini, bunlar için Türkiye'nin yeterli kaynaklara ve teknolojiye sahip olduğunu ve en önemli unsur olarak da karar verenlerin çözümden yana davranması gerektiğini söyledi.
Saat 6'ya kadar çalışıyor güneş.
Profesör Doktor Uyar son olarak yenilenebilir enerjinin uygulanması halinde Türkiye'ye 60 milyar dolar ekonomiye katkısı olacağını savundu.
Dışarıda hazır, binanın dışına kadar geliyor. Bulunduğun yerde ister buhar üretiyorsun, ister elektrik. En ucuz. Yani yararsız olan bir şey yok. Her şey yararlı.
Evet.
Öyle diyeyim.
Tek sorun
Karar vericilerin, yani apartman evet yani ama çözümle sorunu ben ayırttım başta.
karar vericilerin çözümden yana davranması.
Yani sorunla çözümü ayırmak lazım. Karıştırdığın zaman çocuğuna hem sigara içersin hem içmezsin demeye benziyor.
Evet.
Yani sorunu tanımladım ben size önce. Çözümü anlattım.
Evet. Evet.
Geçişte tasarruf.
Evet.
Hala da bir binada mesela, bir binanın metrekaresi başına yılda 300 kilowatt saat tüketiyoruz biz Türkiye'de. Ama Avrupa standartında binalarda 50 kilowatt saat tüketiliyor. Yani bir Alman profesör benden 6 misli fazla maaş alıyor ama 6 misli az elektrik parası veriyor. O da 36 misli demek maaşı bana göre. Yani bunu oturup konuştuğu zaman insanlar buna çözüm bulunabilir. Ama konuşmayıp işte bir enerji ihtiyacımız var. İşte şimdi 3000 kullanıyoruz kişi başına, 6000 kullanalım. Aman ihtiyacımız var, daha çok yapalım dediğiniz zaman o ne oluyor biliyor musunuz? Yani öyle yaptığınız zaman açın muslukları, açın lambaların hepsini gece gündüz. Daha çok tüketirsiniz, kalkınmış olursunuz. O da doğru değil.
Türk Radyo Televizyonlarında Türkçeyi en düzgün konuşan haber spikeri olarak tanınan ve sevilen ünlü spiker Gülgün Feyman, Doğa Koleji öğrencileriyle bir araya geldi. Gülgün Feyman, öğrencilere Türkçeyi nasıl güzel konuşuruz, nasıl yorumlarız konusunda yaklaşık 2 saat süren bir konferans verdi. Ünlü spikeri dikkatle dinleyen öğrenciler kendisine çeşitli sorular yönelterek zaman zaman Gülgün Feyman'ı terlettiler.
Eğer biz bunun şapkasını koymuş olsaydık, kârı mı düşmüş, ha öbür cümlede karısı mı düşmüş anlardık. Bu cümle Habertürk'te çalıştığım tarihte benim önüme geldi. Ve Hürriyet gazetesi de buna aynen bu şekliyle manşet attı. Şimdi önce bakıyorsunuz, karımızı paylaşalım diye bir laf. Aa, Sabancı da hadi iyi saatte olsunlar gelmiş diyebilirsiniz. Ama tabii ki böyle bir şey demedi. Kârımızı paylaşalım dedi ama dediğim gibi dile zar atamazsınız. Karım da olabilir, kârım da olabilir, o da olabilir, bu da olabilir diye bakamayız.
Okul yönetimi de daha sonra Gülgün Feyman'a çeşitli hediyeler vererek hep birlikte hatıra fotoğrafı çektirdiler.
Kelimeleri gelerek. Diyelim ki üzerinde şapka olanlar şey mi?
Şapka olmayanlar da zenci. Biri başka bir ırk, biri başka bir ırktan. Onun için efendim üzerindeki şapka, yahu o şapkanın size ne zararı var? Yararı var ama zararı yok. Bakın ne oldu bu defa? Üzerine hiç şapka konmaması gereken bir kelimeyi şapkalıymış gibi söylüyor toplum.
Şimdi sırada günün yorumu var.
Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi 3 gün önceydi Türkiye'nin gündeminde rüşvet ve yolsuzluk olayları ile ilgili ciddi bir sıkıntı ve problem düşmüştü. Adeta bunun yansımaları, bunun yankıları devam ediyor. Haliyle biz de Türkiye'nin gündeminde böyle önemli bir konu ve ayrıntı olunca akşam bir şeyler söyledik. Bu akşam da söylemeye devam edelim diye düşündük. Şimdi bir polis memuru diyor ki bütün bu olaylarla ilgili, tabii ismini vermiyor, bu görülen ve yaşananlar, yani rüşvet ve yolsuzluklarla ilgili elde olanlar bütün bu şeyin, gelişmelerin %10'u diyor. Yani ortaya çıkarılan rüşvet ve yolsuzluk olayları sadece %10'luk bir kesim diyor. Demek ki daha bilinmeyen, daha yolsuzlukların büyük bir bölümünün üzeri kapalı. Henüz bunlara el atılmadı, henüz bunlara ulaşılmadı, henüz bunlarla ilgili herhangi bir sorgulama yapılmadı, araştırma yapılmadı. Yani çok enteresan işler, çok önemli günler yaşıyoruz. Şöyle tabloya bir bakıyorum. Bu toplumun güvenliğinden sorumlu. Bu toplumun efendime söyleyeyim sağlıklı yaşamasından sorumlu. Bu toplumun huzurundan sorumlu. Bu toplumun can güvenliği ile ilgili gelişmelerden sorumlu olan en üst düzeyde bir isim Muammer Güler. Oğlu yolsuzluğa karışıyor. Sadece oğlu karışmıyor. Yani biz tabelara baktığımızda, gazete haberlerine baktığımızda, internete düşen notlara baktığımızda Muammer Güler'in orada efendime söyleyeyim oğlu ile ilgili konuşmalar var. Oğlunun bir başkasıyla ilgili konuşmalar var. Muammer Güler'in yine bir başka kişilerle ilgili irtibatı var. Hakeza Egemen Bağış da öyle. Diğer bakanların bir bölümü de öyle. Hele hele ben Muammer Güler'e şundan dolayı takılıyorum. Emniyetle ilgili o alanın en zirvesindeki, en tepesindeki adam İçişleri Bakanı. Siz usulsüz yolsuzluk ve rüşvetle ilgili gelişmeleri takip edeceğiniz, bunlarla ilgili mücadele göstereceğiniz yerde, siz bu toplumun güvenliğiyle, huzuruyla ilgili mücadele vereceğiniz yerde, bunlara emek sarf edeceğiniz yerde bizzat rüşvetin, yolsuzluğun ta göbeğindesiniz. Eğer yazılan çizilenler doğruysa ki doğru, resimler, bilgiler, belgeler orta yerde. Ya Muammer Güler, arkadaş siz yarın bu topluma çıktığınızda 804 lira ile geçinen asgari ücretlinin yüzüne nasıl bakacaksınız ya?
Nasıl bakacaksınız? Ben onu anlayamıyorum. Yani bu memlekette gecekondularda kışı bir battaniye ile geçiren, bir battaniye ile geçiren o gecekondularda yaşayanların yüzüne nasıl bakacaksınız? Bu sokaklarda nasıl yürüyeceksiniz? Bütün bunlar doğruysa. Yazık, günah değil mi? Yani paraların hakta hesabı yok. Olmayan, sadece 10 liraya muhtaç olan bu ülkede rüşvet ve yolsuzluklar üzerinden kutuların içi para, kasaların içi para, evde nereye el atarsanız her taraftan para fışkırıyor, dolar fışkırıyor, euro fışkırıyor, Türk paraları fışkırıyor kardeşim. Tonlarca bu. Milyon dolarlarla ilgili milyon dolarlar olarak ifade ediliyor. Yazık, günah değil mi? Bu memlekette fakir fukaranın yüzüne nasıl bakacaksınız? Hakeza rüşvet olayına karışan diğer bakanlara da sözüm, çocuklarına ya da diğer iş adamlarına ya da belediye başkanlarına da sözüm. Ne demek ya? Bu ülkede yolsuzluğun bu kadar derinlere doğru yol aldığı tarihin hiçbir döneminde görülmedi. Bir kez daha söylüyorum. İddia bunlar tabii. Ancak yazılana çizilene bakıldığında ya resimler ortada, bilgiler, belgeler ortada. Bütün dokümanlar orta yerdeyken biz nasıl bütün bunların üzerine bu değerlendirmeleri yapmayalım, böyle bir görüş beyan etmeyelim? Yazık, günah değil mi? Bizim ülkemiz gelir dağılımında Avrupa ülkelerin en ilerisinde olan, gelir dağılımında ciddi bir dengesizlik yaşanıyor ve bizim ülkemiz ilkler arasında. Yazık, günah değil mi ya? Ben yani özellikle Muammer Güler'in ve oğlunun bu rüşvet ve yolsuzlukların göbeğinde olmasını hazmedemedim açıkçası. Gerçekten çok sinirli ve çok gerginim. Hakeza tepkim diğer bakanların çocukları için de geçerli. İş adamları ve belediye başkanları için de geçerli ama Muammer Güler için 3 defa, 3 kat daha fazla geçerli. Olmadı, olmuyor yani. Bu memleket bunu hak etmiyor. Bir tarafta Halkbank müdürünün evinde attığınız yerden dolarlar fışkırıyor. Elini attığınız kutulardan kilolarca kilolarca paranın kilosu olur mu ya? Bu memlekette aç insanlar var. Bu memlekette emeklinin, işçinin, efendime söyleyeyim asgari ücretinin hali perişan be. Bir tarafta tonlarca para, milyonlarca doları birileri sürükleyip getiriyor. Evlerinin büyük bir bölümünde paradan geçilmiyor. Kilolarca para. Öbür taraftan meteliğe kurşun atan insanlarımız. Olmadı bu, olmuyor. Yani bu memlekette gelir dağılımındaki bu adaletsizliğin önüne birileri geçmeli. Bu yolsuzluğun hesabı daha doğrusu en etkin biçimde kimler yapıldıysa sorulmalı. Hele hele bu yolsuzluğu ortaya çıkaran eğer doğruysa polis müdürlerinin görevden alınmasını da ben çok yadırgadım açıkçası. Üstlerine haber vermemiş olabilirler.
İlgili yerlerin haberi olmamış olabilir. Birileri de düğmeye bastırıp bunları yaptırmış olabilir. Bunları ayrıca bu polis müdürlerini yargılarsınız. Ancak sonuç itibarıyla bu çocukların, bu gençlerin, bu polis müdürlerin ortaya çıkardığı bu efendime söyleyeyim büyük bir yolsuzluk olayından dolayı önce bunları tebrik etmeniz lazım. Sırtlarını okşamanız lazım. Ondan sonra sürecek misiniz, görevden mi alacaksınız? Ne yaparsanız yapın. Usulsüz bir usul hatası yapıldıysa, sorgulamada bir usul hatası varsa bunlar üzerinden siz yolsuzluk yapanları korumaya kalkarsanız ki öyle bir gayretin ciddi biçimde yansımalarını da görüyorum. Çok hoş değil beyler. Yarın akşam tekrar buluşacağız.
Teknik direktör Erol Kolcu transferin açılması halinde hedefin değişeceğini söyledi. Kolcu transfer açılırsa takıma en az 6 takviye yapılır ve Sakaryaspor o zaman playoff için oynar dedi. Ligde ilk yarıyı 17 puanla tamamlayan Sakaryaspor 20 puanlık hedefe ulaşamadı. Teknik direktör Erol Kolcu hedeflerinin 3 puan uzağında kaldıklarını belirterek sezon başlarken devre arasına 20 puanla girmeyi düşünüyorduk ancak şanssızlıklar ve ferdi hatalar bu hedefimize ulaşmamızı engelledi. İkinci yarıda Sakaryaspor'a yakışan şekilde mücadele ederek kayıp puanları telafi edeceğiz şeklinde konuştu. Sakaryaspor'da gündemin ilk maddesi olan transfer yasağının kaldırılması ile ilgili de açıklamalarda bulunan teknik patron bu konuda gelişmeleri izlediklerini söyledi. Transferin açılmasıyla Sakaryaspor'un hedefinin değişeceğini işaret eden Kolcu, olası bir transferin açılması durumunda kadromuza 5-6 isimle takviye yaparız. Öteleme yoluyla transfer yasağı kalkarsa bu kez 8-10 oyuncuyla uzun süreli sözleşmeler yaptırarak yolumuza devam ederiz. Transfer açılırsa Sakaryaspor lobisinden bizde oynamak için can atacak çok isimler var. Böyle bir durum yaşanırsa playoff oynarız. Grupta arka arkaya 4 maç alan takım bir anda zirveye kadar çıkabilir ifadelerini kullandı.
Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Gündemdeki gelişmelerle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek ümidiyle hoşça kalın.
MoneyGram'la.